Evet çocuklar, hepinize tekrar merhaba. Bugün E sesini öğreniyoruz. Karşınızda büyük E ve küçük E sesi ve sesin yönleri yer almakta. Siz de dilerseniz parmağınızla oklar üzerinden geçerek sesleri tamamlayabilirsiniz. Şimdi diğer bir etkinliğimize geçmek istiyorum. Evet çocuklar, görselde ne görüyoruz? Etek. E, tek. Etek. Etek kelimesinde E sesi neredeymiş çocuklar? Başta ve ortada. Evet, sıradaki görselimiz elbise. Elbise kelimesinde çocuklar E sesi neredeymiş? Başta ve sonda. Ekmek. Ekmek kelimesinde E seslerini bulalım. Neredeymiş çocuklar ekmek kelimesinde E sesi? Başta ve ortada. Eşek. Eşek. Eşek kelimesinde yine E sesi başta ve ortada yer almakta çocuklar. Eşek. Eldiven. Eldiven. Eldiven kelimesinde çocuklar E seslerini bulalım. Başta ve ortada yer almakta eldiven kelimesinde E sesleri. Diğer görselimiz el. El kelimesinde E sesi neredeymiş çocuklar? Başta. Et. Et kelimesinde yine E sesi başta yer almakta çocuklar. Emzik. Emzik kelimesinde E sesi nerede çocuklar? Evet, başta yer almakta çocuklar. Emzik. Ev. Ev kelimesinde yine E sesi çocuklar başta yer almakta. Bugün birlikte E sesini öğrendik. Diğer bir ses videosunda tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.